Evet, merhaba arkadaşlar. Figür yapıp da boyama ile ilgilenen arkadaşların bazı problemleri var. Bu problemleri burada çözmek istedim. Hatta bu çözüm iki tarafı da rahatlatıyor. Nedir iki tarafı da rahatlatan? Figür boyarken ya fırça kullanıyoruz ya da airbrush kullanıyoruz. Lakin airbrush boyaları çok pahalı. Biz de bu ucuz olan akrilik boyaları airbrush'ta kullanmak istiyoruz. Tabii birkaç denemeler yapıldı. Benim daha önceden videom vardı. Cam sille inceltip attığım vardı ama yine çok muazzam olmuyordu. Diğer tarafta da fırçayla boyayanlarda da fırça izi kalıyordu. Özellikle açık renkli veya ne bileyim işte farklı boyalarda fırça izi kalıyordu. E, güzel gözükmüyordu. Şimdi bu videoyla bu ikisine de çözüm bulacağız arkadaşlar. Hem airbrush için hem de fırça için kullanılan airbrush thinner diye bir şey var. Yani inceltici var. Tiner diyelim biz buna. Hem fiyatları pahalı hem de bulunması Türkiye'de zor. Şimdi ben de araştırdım. Belki iki yüz tane video izledim. Ve bunun haricinde de kendi boyalarımda, kendi figürlerimi yaparken boyalarda nasıl tepki veriyor, ne şekilde ne ihtiyacım var onları araştırdım. Kendi kendime döndüm, dolaştım, onu kullandım, bunu kullandım. Resmen kimyager gibi oldum. Ama sonunda çok güzel bir sonuca vardım. Çok güzel bir sonuç elde ettim. Şimdi sizinle onu paylaşacağım. Bu inceltici hem airbrush için kullanıyorsunuz hem de normal fırçada akrilik boyayı kullanırken fırça izini ortadan kaldırıyor. Kullanacağımız ürünler nelerdir arkadaşlar? Hemen şöyle saf su. Arkadaşlar diyecekler ki saf su pahalı, normal su olmaz mı? Ya olabilir ama yine bir şeyler oluyor. Saf su kullandığımda tertemiz oldu. Alkol, izopropil alkol. Şu görmüş olduğunuz gibi her evde mutlaka vardır. Finish'in parlatıcı arkadaşlar. Çamaşır makinesi parlatıcısı. Ve olmazsa olmaz şu görmüş olduğunuz gibi gliserin. Evet, gliserin. Şimdi bunları yapacağız. Aslında çok basit. Hemen bir tane ürün alıyoruz. Boş şişe alıyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk olarak en çok kullanacağımız ürün saf suyla izopropil alkol. Şimdi saf suyu arkadaşlar izopropil alkolle beraber karıştıracağız. Ama nasıl karıştıracağız? ikiye bir oranında. Yani iki saf su, bir ölçü izopropil alkol. Şimdi şu yedi yüz altı yüz gramlık falan bir ürün. yedi yüz gramlık, altı yüz gramlık bir ürün. Şimdi ben buna şöyle sıfırlıyorum. İlk baş bir sıfırlayayım. Evet, sıfırladım. Şimdi arkadaşlar iki yüz miligram alkol koyacağım. İlk baş alkol koyuyorum arkadaşlar. İlk baş neden böyle yapıyoruz alkolü? Ee, daha iyi çözümlensin. Yani hem gliserin hem de bu daha iyi çözümlensin diye. Arkadaşlar bundan yani göz kararı az bir şey koydum. Bu ne işe yarıyor? Ee, suyun yüzeyini rahatlatıyor diye bir şey okudum ben. Ee, rahatlatıyormuş. Gen- Genişleme yüzeyini mi rahatlatıyormuş? Öyle bir şey yapıyor. Evet. Parlatıcı on beş damla. Evet, on beş damla koydum. Şimdi ağzını kapatıyorum. Bunlar bir içeride çözünsün diye şöyle bir sallıyorum. Evet. Tekrardan aldım. Açtım. Şimdi saf suya geldik arkadaşlar. dört yüz miligram da saf su koyacağız. Evet, şu an incelticim hazır. Hemen ufaktan bir deneyelim.
Hadi hep birlikte bir şeyler yapalım Erbil'le ha? Sen de kap evine üç D yazıcı, belki çıkar bir gün hayallerine alıcı. Dünya değişiyor, kurallarına alışın. Tabloya yapışmadı diye bu kaçıncı basışım diye üzülme. Bu işte pes etmek yok. Filamente sinirlenip onu pert etmek yok. Baskılarını alıp hadi sert yere koy. üç D yazıcımla dünyada dertlere son vermeye gelmişim. Bu işte sanki ermişim. Çok da büyütmeyin ama ben de bir dervişim. Kolayı vardır öğrenirsen her işin. Yaptığım baskılara bakıp dersin neymişim. Ben be artık hayaller bile toz pembe. Çünkü dostum yazıcımla koz bende. Benden bu kadar Erbil abi söz.